Beni?
Kötü çıktı.
Benim benim benimki de çok kötü çıktı.
Hayır. Hadi. Nesrin Cezade. Bak gene kötü çıkıyor. sekiz. Bu güzeldir. dört.
Ben böyle bire koyardım he.
Ebru Şahin nefret ediyorum. on.
Öyle yapma. Seni, seni şey yapacaklar, tripleyecekler.
dokuz. Nilay Deniz'i. Ya Serenay Sarıkaya nerede ya?
Yo inşallah çıkmaz tabii.
Bunu sevmiyorum. Bu güzeldir. beşi hak ediyor.
Keçi bunları bire koysana.
Ben yapmadım.
Beren Saat üçü hak ediyor. Ya gene kötü bir şey gelecek ha.
Bana ne, sıra bende.
Oh, tamam. Tamam. Bir. Tamam.
Sıra bende.
Serenay.
Sanatçıları. Şimdi bu nedir?
Esra Bilginç.
Bu sekiz ölsün arkadaşlar.
Ramo'daki. Ramo'dakini izlemiyorsun.
Bu Nilay Deniz, bunu sevmiyorum. Bunu sevmiyorum.
Dur dur. Aa, koymadım.
Sevmiyorum. On ölsün.
on.
On ölsün. Bunu Miray Deniz dokuz ölsün.
dokuz. sekiz.
Hayır. Yedi, yedi ölsün.
Ay yedi.
Bunu da sevmiyorum.
<laughs> Hepsini sevmiyor. Oo.
Hmm, pislik.
beş.
Pislik çok da. Bunu da sevmiyorum.
Elimi kirlettin. dört.
Pislik şeyler çıkıyor bana. Af Afra bir çıksın.
Aa!
Afra bir ölsün.
Afra çok güzel.
Afra bir çıktı.
Oh, koy koy.
Hmm.
Üçe koydu. Oh. Cansu. <laughs> Hem Cansu Dere hem ikisini de sevmiyor.
Oo.
Neyse.
Hayır ben ben
Sıralamamız bu şekilde.
Beni
Sıralamamız.
ben onları sevmedim.
yapmadı.
Sıra şeynes, şeynes, şeynes.
Şehnaz yapacaksın kız.
Cansu Dere, Allah'tan Afra çıktı ya. Şeynes, şeynes.
Ya dur.
Dur dur. Sana çirkin dedi ya az önce.
Hayır.
Bana mı dedi be?
Bir dakika dur.
Hayvan. Hayvan ola hayvan.
Şerif. Çok sinirlendim.
<laughs>
Şimdi sana ne çıktı Allah aşkına?
Tamam. Tamam.
Şehnaz'a şey çıktı.
Tamam.
Çıplak kadın çıktı.
Çıplak.
Salak.
Şehnaz. Ona ne çıktı? Baba.
Geri zekalı sussana. Kayıtta da.
Nilgün Belgün çıktı.
Bir şey çıktı ona, belli değildir. Hangi efektesiniz?
Arkadaşlar şimdi buradayım.
Allah bilir hangi efekte geçti.
Şeyde Cansu çıktı bana.
Bu tez oldu, ben bilmiyorum.
Bir Afra çıktı.
Şimdi ya bekleyin.
Oh, Demet'i üçe koydun ya.
Demek yoktur. Ağzına soktu. He pardon.
Serenay'ı bire koy.
Sana ne ıı bana sana.
Bana bir çıktı.
Bana Afra çıktı. Afra daha güzel.
Miray Dara.
Serenay'ı kıskanma. Afra'yı da bire koyarım ben.
Güzel.
Ağzını Aa, kayıttayım.
<laughs> Yağmur tanrısı.
Biri linçleyecek.
Kimi koydun bire?
Daha koymadım.
Neyi koydun salak şeref?
Afra'yı bire koydu.
Ben de biri koydum.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Çıkın sorumuz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Şen, Şehnaz Rojda hakkında ne demek istersin? Rojda kaç puanlık?
Yıldız, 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 yıldız. Kötü demesin.
İki.
Şeyler de sıfır parlak.
<laughs> İki dedi.
Tamam şeyler sıfırdır.
Şehnaz sana sıfır dedi ya.
Ya bana iki dedin ya. Aşk.